Evet, şu an tren geliyor. Evet, tabii bu normal Denizli İzmir ile bir de karşılıklı bu. Denizli İzmir ile İzmir Denizli. Bu, bu, bu sefer ben normalde hiç çekmedim bu yaz. Çekmemin nedeni ise şu. Ee, son, son günlerim artık arkadaşlar bu yazda tabii okullar açılacağından dolayı İzmir'e gideceğim ve İzmir'de de pek tren çekemeyeceğimden dolayı bu son şanslarımı da böyle kullanmak istedim. Hani şu an tren geliyor. Ve evet gitti. Ve evet arkadaşlar, öteki tren geldiğinde sizin. Evet, şu an öteki trenle geliyor. Ötekinin kor- kornası güzeldi. Bakalım bunun kornası nasıl. Bu taraf bu arada çok aydınlık. Yani nasıl desem, çok sıcak. Arkamı göstereyim de çalışanlar gözüküyor diye göstermiyor. Gözükmedi de hala da. Ha, şimdi gözüktü. Evet, şu an tren geliyor. Ve evet gitti. Ve evet arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bye.